Çok kıymetli takipçilerim, hepinize yürekten selamlar ve sevgiler sunuyorum. Öncelikle göstermiş olduğunuz bu teveccühle çok kısa bir süre içerisinde 440'lara varan bir abone sayısına ulaştık. Hedefimiz 1000 abone. 1000 abone neticesinde öğrencilerimizle birlikte yapacağımız bütün idmanlarda canlı yayın yapabilme imkanı kazanmak. Yani tek hedefimiz, amacımız bu. Başka bir hedef ve amacımız yok. Bu yaştan sonra YouTuber falan <laughs> olma gibi düşüncemiz de yok. Bu meyanda bizlere çok kısa sürede destekleriyle bizleri yalnız bırakmayan, önce Yunus Emre İlkokulu'ndaki bulunan öğrencilerimin tamamına ve velilerimize gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın hepsini alınlarından öpüyorum. Çocuklarımızla beraber yapacağımız idmanlarda değişik antrenman programlarımız olacak. Farklı çalışma prensiplerimiz olacak. Bunları kamuoyunda sizlerle de paylaşmaktan da büyük mutluluk duyacağız. En azından çocuklarımızın kendilerini ifade etmek için çok farklı ama zararlı gördüğümüz mecralarda, işte TikTok gibi, yani işin kısacası TikTok gibi şeylerle kendilerini gereksiz meşgul etmeleri yerine böyle bir şeyde kendilerini ifade ederek kamuoyuna ilan etmeleri, kendilerini, yeteneklerini paylaşmalarını biz önemsediğimiz için böyle bir şeye başvurduk. Tekrar diyorum, dediğimiz gibi herhangi bir isim ya da bir logo kullanmıyoruz. Kendi şahsıma adımı açmış olduğum bir YouTube kanalımız var. Ve bu kanal üzerinden çocuklarımızın yeteneklerini, keşfettiklerimizi bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Amacımız, hedefimiz bu. Şu ana kadarki vermiş olduğunuz desteklere teşekkür ediyorum. Ve 1000 aboneye tamamlamamız için de şu saatten itibaren de bize gerekli desteği de sağlayacağınız için de şimdiden hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Şimdiden bayramınızı, Ramazan bayramınızı tebrik eder, hayırlı bayramlar diliyorum. Ailece bütün sevdiklerinizle sağlıklı, sıhhatli bir şekilde, huzur ve mutluluk içerisinde hayatınıza devam etmenizi Yüce Rabbimden niyaz eder. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Görüşmek üzere. Sağ olun.